Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası ile karşınızdayım. Ardışık sayıları çözeceğiz bugün. Sayfa on sekiz ve on dokuzu beraber çözeceğiz. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. N pozitif tam sayı olmak üzere birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki ile nitelenmiş. Bunu genellikle sorularımızda kullanacağız. A sayımız birden dokuza kadar olan sayıların toplamı, B sayımız da birden kırk dörde kadar olan sayıların toplamı olarak verilmiş. Buna göre A bölü B oranı sorulmuş. Şimdi hemen A sayımızı şöyle yazalım. Toplamı nedir? N çarpı n dokuz, n artı bir, on bölü ikiden doksan bölü ikiden ne geldi A değerim? kırk beş olarak buldum. Yine aynı mantıkla B'yi de yazalım. B sayımızda birden kırk dörde kadar olan sayıların toplamı. N'imiz burada kırk dört. kırk dört çarpı n artı bir, kırk beş bölü ikiden şurayı da yirmi iki çarpı kırk beş olarak da B'yi ne yapabilirim? Yazabilirim. Bize sorduğu şey nedir? A bölü B'dir. Hemen A bölü B'yi yazalım. A değerim direkt kırk beş. B değerim de nedir? yirmi iki çarpı kırk beştir. Şunun başında gizli bir bir olduğunu varsayarsak değerimiz ne gelecek? A bölü B değerimiz bir bölü yirmi iki olarak B şıkkında karşımıza çıkacak diyorum birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Yukarıdaki öncüllerde ardışık sayılar ile oluşturulan örüntülerin hangisinde bulunan terim sayısı diğerlerinden farklıdır demiş. Bakın birden on yediye kadar on yedi terim var. Bakın şunu ikinin çarpımı olarak düşünmüş. iki parantezinde bir, iki, yine otuz dördü direkt ikiye böldüğümüzde on yedi. on yedi terim var alttakinde ve birinci terimde. Üçüncüsüne geliyorum. Yine bu sefer üçün katı alınmış. bir, iki, üç ile on yediyi çarparsanız elli bir var. Yine on yedi terim vardır. Yine dördüncüsüne geldim. Bakın dördüncü terimde yine dört ile çarpılmış. bir, iki, dört ile on sekizi çarparsam yetmiş iki yapar. Oysa burada ne var? on yedi tane terim var. Diğerlerinden farklıdır soruyor. Dördüncü terimde direkt on sekiz terim olduğu için farklıdır diyeceğim. Beşincisi de yine birden yine on yediye kadar olan sayılardır. beş parantezini aldığımızda farklı olan dördüncü öncüldür diyebiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Aşağıdakilerden hangisi ardışık iki doğal sayının toplamı olamaz? Bakın şimdi örnekleme yapayım. Ardışık sayı üç ile dördü alalım veya işte on ile on bir alalım. Direkt topladığınızda üç artı dörtten yedi, on ile on biri topladığınızda yirmi bir değerini bulursun. O zaman kesinlikle ardışık iki doğal sayıyı topladığımızda sonucum ne olması gerekiyor? Tek olması gerekiyor. Bakıyorum olamazı soruyor. Tek, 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 tek olamaz. altı yüz otuz iki nasıl bir sayıdır? Çift bir sayıdır. Cevabımız E şıkkındadır diyorum.
Dördüncü örneğimize geldim. Hemen bakalım yine. A ve B ifadesi A'dan B'ye kadar ardışık tam sayıların toplamı biçiminde tanımlanıyor. O zaman birinci ifade birden yirmiye kadar, ikinci ifade de birden ona kadar olan sayıların toplamıdır. Şimdi birden yirmiye kadar bir, iki, nereye? yirmiye kadar neydi toplamımız? Bakın burada göstermiştik. N çarpı n artı bir bölü iki idi. Yani yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden şunları sadeleştirirsem on çarpı yirmi birden ne geldi? iki yüz on geldi. Bir diğer ifademize bakıyorum. Bu da birden ona kadarmış. bir, iki, ona kadar olan değerimde on çarpı on bir bölü iki olarak yazdım. Şunu da iki ile sadeleştirirsem beş çarpı on birden ne gelecek? elli beş gelecek. Yani iki yüz on ile elli beşin bizden farkını istiyor. iki yüz ondan elli beşi çıkarırsam ne gelir? Direkt yüz elli beş olarak ifadeyi ne yapabiliriz? D şıkkında bulabiliriz dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Yukarıda sayı doğrusunda verilen K L M N P sayıları ardışık tam sayılardır. O zaman sayıların arasındaki farkın bir olduğunu biliyorum. K negatif bir sayıdır, N de pozitif bir sayıdır. Buna göre K L M N P'nin toplamı en çok kaçtır? O zaman K'yı en büyük negatif tam sayı seçmeliyim ki pozitiflerde değerim daha yüksek olsun ve ifadenin toplamı büyüğe gitsin. O zaman en büyük seçeceğim negatif tam sayı nedir? Eksi birdir. K'yı eksi bir seçtiğimizde L sıfır, çünkü ardışık sayılarda M bir, N iki, P de nedir? üçtür. O zaman ifade olarak eksi bir, sıfır, bir, iki ve üçün toplamı, şunlar birbirini götürdüğünde değerimiz neye eşit olacak? En fazla beşe eşit olacak. Ardışık sayılar olduğu için cevabımız nerededir? A şıkkındadır. Altıncı sorumuza geldim. A B'den küçük olmak üzere A ve B ardışık iki tam sayıdır. Ha, şöyle diyelim o zaman, ardışıksa A'ya n diyorum. B'ye de n artı bir diyorum. Çünkü n değer olarak n artı birden nedir? Küçüktür. Şimdi bunu yazdıktan sonra iki tane A demiş. iki çarpı n. üç tane B demiş. üç çarpı n artı bir değer olarak ne eşitmiş? otuz sekize. İfademi düzenliyorum. iki n. Şu ifadeyi içeriye dağıttım. üç n artı üç ne geldi? otuz sekiz. üçü sağa aldım. beş n eşittir otuz beş ise her tarafı beşe böldüm. N'im ne çıktı? yedi. O zaman sayılarım yedi ve sekizmiş. Buna göre A kaçtır diyor. Ben A'ya n demiştim. N'im kaç çıkacak? yedi çıkacak diyorum. Cevabım nerededir? C şıkkındadır. altıncı soruda.
Yedinci sorumuza geldim. Ne diyor? Aralarındaki farkın sabit olduğu sayı dizisinin terimlerinin toplamı kaçtır? Şimdi bakın, sabitse fark o zaman beşer beşer azalıp sıfırdan sonra da beşer beşer artan bir sayı dizisi var. Eksi yirmi beş artı diyorum, toplamı diyor. Eksi yirmi artı eksi on beş gelecek gelecek nereye kadar? Sıfıra kadar. Sonra beşer beşer artı artı gidecek. yirmi beş gelecek. Hatta şöyle yirmiden yazayım. yirmi artı yirmi beş artı otuz artı ne gelecek? otuz beş gelecek. Şimdi bak. Eksi yirmi beş artı yirmi beş götürdü. Eksi yirmi artı yirmi götürdü. Eksi on beş artı on beş hepsi götürecek ve yirmi beşe kadar olan sonuç ne yapacak? Sıfırlayacak. Ne kaldı burada? otuz ve otuz beş sayıları kaldı. Dizisinin terimlerinin toplamını soruyor. O zaman otuz ile otuz beşi toplarsam toplam nereye gider? Direkt altmış beşe gider. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geliyorum. Aşağıda on altı eş dilime ayrılmış bir daire görseli verilmiştir. Verilsin. Bu dairede sarı renkli dilimlere yazılan sayıların toplamı mavi renkli dilime yazılan toplam sayıların toplamından kaç fazladır? Şimdi sarılara bakıyorum. iki, dört, altı çift sayılar yazılmış. Direkt sarıyı S ile ifade edelim. iki artı dört artı altı, sekiz. Nereye kadar? on altıya kadar gidiyor. on, on iki, on dört, on altı. Uzun uzun yazmayacaktım ama terimleri görün diye yazıyorum. İkinci olarak mavileri yazalım. Maviler nereden başlıyor? birden başlıyor. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç ve on beş olarak ne yaptım? Niteledim. Sarılar mavilerden kaç fazla diyorsa sarılardan mavileri çıkarıyorum. Bakın çıkarttığımızda şunları aşağıdaki terimlerin hepsi neye dönecek? Eksiye dönecek. Dolayısıyla ikiden biri çıkarttım bir, dörtten üçü çıkarttım bir, beş, altıdan beşi çıkarttım bir. En son hepsi nereye kadar? bire kadar olan ifadeler olacak. Bakıyorum kaç tane terim var? sekiz tane terim var. O zaman sekiz çarpı birden direkt farkımız ne eşittir? sekiz eşittir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz sekizinci sorumuzda. dokuzuncu sorumuza geldim. birden sekize kadar olan çarpım tablosundaki sonuçlar verilmiştir. Verilsin. İfade olarak buna göre diyor alt çerçevenin içinde bulunan sayıların toplamı üst çerçevenin içinde bulunan sayıların toplamının kaç katıdır? Şimdi ifadeye baktığımızda üst çerçevedeki sayılar bir ile çarpılmış. O zaman ifade olarak şuraya üst diyorum. Üst olarak yazayım.
Üstte bir çarpı birden nereye kadar? sekize kadar olan sayılar var. Altta da bakıyorum. Birisi yedi ile çarpılmış. altıda yazalım. yedi ile çarpılmış birden nereye kadar? sekize kadar olan sayılar var. Ve onun altında da sekiz ile çarpılmış birden nereye kadar? Direkt sekize kadar olan sayıların toplamı var. Şimdi o zaman alt çerçeve için şunu söyleyebilirim ben. yedi ile sekizi topladım. Alt çerçevede direkt değer olarak on beş tane birden nereye kadar? sekize kadar olan sayıların toplamı var. Üst çerçevede bölü üst diyorum. Üstte de bir tane nereden? birden sekize kadar olan sayıların toplamı var. Bunları oranlarsanız on beş bölü birden değerimiz kime eşit olacak? Direkt on beş eşit olacak. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. İfade olarak bakalım. Ne diyor onuncu soruda? Hemen şuna bir bakalım. Yukarıda Mesut'un elli yapraklı not defterine görülmektedir. Her bir yaprağını birden elliye kadar numaralandırmıştır. Numaralandırsın. Mesut kullandığı yaprakları yırtıp atınca not defterinin göründüğü gibi oluyor. Ha, ilk on sayfayı kullanmış atmış Mesut. İfade olarak defterde kalan yaprakların numaralarının toplamı kaçtır? İlk etapta birden elliye kadar olan yaprak sayılarının toplamı değer olarak neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Yani elli çarpı elli bir bölü ikiden şunları sadeleştirirsem yirmi beş geldi. yirmi beş ile elli biri çarparsam ne gelir? bin iki yüz yetmiş beş mi gelir? Şu defterin tamamı. Şimdi ikinci durumda da ne yapmış? İlk on sayfayı yırtmış. Yani yine n çarpı n artı bir bölü ikiden ilk on sayfanın toplamını buluyorum. on çarpı on bir bölü ikiden ne geldi ifade? yüz on bölü ikiden elli beş sayfada. Bu da yırtılan. Peki ifade olarak bana kalan yaprakların numaralarının toplamını soruyor. Toplam numaraların toplamı bin iki yüz yetmiş beşti. elli beş sayfayı yırttım. elli beşi çıkarırsam ne kalıyor? bin iki yüz yirmi sayfa olarak cevabımız nerede? B şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum onuncu sorumuzda. Evet, geldim on birinci sorumuza. iki yüz on lira aşağıda beş kişiye dağıtılacaktır. Önce Eda bir lirayı almış. Tamam. Daha sonra ok yönünde devam ettirilerek her bir kişiye bir önceki kişiye verilen paradan daha fazla para verilecektir. Tamam. Yani şöyle bir numaralama var sanırım. Birden başlıyor. iki, üç, dört, beş. Tekrar Eda'ya geldiğinde altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar geldiğinde on bir şeklinde devam ediyor.
Buna göre bu döngü dağıtılacak tüm para bitene kadar devam edecektir. Buna göre diyor dağıtımda Gül kaç lira alır şeklinde bir soru sormuş. Şimdi Gül'e bakalım. İfade olarak kaç para dağıtılacak? iki yüz on lira. Yani iki yüz on liranın toplam paraysa burada kaç tur yapacağını bulmak için n çarpı n artı bir bölü iki ne diyeceğim? iki yüz on. İç dış yaptım. N çarpı n artı bir direkt ne geldi? dört yüz yirmi geldi. Bu da nedir? yirmi çarpı nedir? yirmi birdir. O zaman ifade olarak ne var? beş kişi var. yirmiyi ben direkt beşe bölersem ne kadar tur yapacağım? dört tur yapacağım. Yani dört turda bu parayı iki yüz on lirayı ne yapacağım? Bitireceğim. Şimdi bana kimi soruyor? Gül'ü soruyor. Gül dağıtımda kaç lira alır? Bak Gül ilk dağıtımda beş lira almış. İlk turda. İkinci turda on lira. Toparlıyorum şuradan. beş, birinci tur, ikinci tur on. Her turda beş lira artıyor. Üçüncü tur on beş. Dördüncü tur ne geldi? yirmi lira mı geldi? yirmi artı on beş otuz beş, on daha kırk beş, beş daha toplamda Gül'ün alacağı para ne kadardır? elli T L'dir diyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.